Merhaba sosyal liselinin en sosyal insanı. Bugün Cool'da profil ayarı nasıl yapılır buna bakacağız. Öncelikle sol menüyü açıyorsun ve oradan profil ayarları sekmesini seçiyorsun. Ardından karşına kişisel bilgilerini değiştirebileceğin bir alan geliyor. Buradan Cool adın, telefon numaran, cinsiyet hariç her şeyi değiştirebilirsin. Gerekli şeyleri değiştirdikten sonra değişiklikleri kaydetmeyi unutma. Şimdi ise istek ve görünüm ayarlarına bakalım. İstek ve görünüm ayarlarından kimlerin seni seyredebileceğini ve kimlerin senin profilini görebileceğini ayarlayabiliyorsun. Ayarını yaptıktan sonra değişiklikleri kaydetmeyi unutma. Şimdi ise şifreni yenile bölümüne bakalım. Şifreni yenile bölümünde eski ve yeni şifreni yazarak şifreni değiştirebilirsin. Ardından mesaj ayarları kısmına bakalım. Bu bölümden kimler tarafından mesaj alabileceğini ayarlayabilirsin. Bildirim ayarları kısmında ise neler olduğunda bildirim alabileceğini ayarlayabilirsin. Sizleri rahatsız etmemek adına şu anda telefonunuza bildirim atmıyoruz. Buradaki ayarlar mailinize yarım saatte bir gelecek bildirimler için geçerlidir. Şimdi ise hobi ve ilgi ayarlarına bakalım. Burada nelerle ilgilendiğini yazabilirsin. Eğer profilin herkese açıksa herkes bunları görebilecek. Ayrıca yakında buraya çoklu seçenekler de ekleyeceğiz. Vakit kaybetmeden profil engellenenler ve mesaj engelliler kısmına bakalım. Profil engellenenler kısmında engellediğin profilleri görebilirken, mesaj engelliler bölümünden ise mesaj atmasını engellediğin kişileri görebilirsin.